Evet, şu anda Güne Bakış ekranlarında Trabzonspor'un eski futbolcularından sevgili Engin Baytar ile birlikteyiz. Öncelikle ben de çok heyecanlıyım karşınızda olmaktan. Ee, nasılsınız?
Estağfurullah.
Nasıl gidiyor hayat diye önce soralım.
Teşekkür ederim. Valla hayat nasıl gidiyor? Koşturmakla, yani bir değişiklik yok. Uğraşıyoruz. İşte antrenörlük kursu daha yeni bitti.
Hı hı.
Yeni hedeflerimiz var. O doğrultuda hayatı sürdürüyoruz, çalışıyoruz, uğraşıyoruz.
Çok güzel. Sizleri futbolun içerisinde görmeye devam etmek bizim için de bir mutluluk. E, Trabzon'da hala çok sevilen, hala ismi e, çok güzel anılan bir isimsiniz ve Trabzonspor kariyerinizde de önemli bir Türkiye Kupası artı bir Süper Kupa var.
İnşallah. Teşekkür ederim. Evet.
Trabzonspor da Türkiye Kupası finaline kalmışken biz bu kupayı kaldırmış isimlerle şöyle bir eski günleri yad edelim dedik. Sizle de konuşmak istedik. E, o günlere şöyle bizi bir götürmek ister misiniz?
Tamam.
iki bin dokuz iki bin on Türkiye Kupası Engin Baytar neler hissetmişti, nasıl hazırlanmıştı diye başlayalım.
Evet, yani çok güzel duygularla hazırlandık. Neden? E, çünkü o günün şöyle de bir anlamı vardı bizim için. doksan beş doksan altı yılında aynı tarihe denk gelmişti, e, Türkiye Kupası da. doksan beş doksan altı yılında biliyorsunuz Trabzonspor Fenerbahçe'yi içeride iki bir kaybettikten sonra şampiyonluk gitmişti. Hani bu da basında da, e, ya insanlar daha çok intikam diye bunu yorumladı ama hani biz öyle görmedik ama bizim için ayrı bir motivasyon oldu tabii aynı güne denk gelmesi.
Hı hı. Hı hı.
E, çok istiyorduk, çok hırslıydık, çok iyi bir takımımız vardı. Hani Fenerbahçe'yi yenebilecek güçte olduğumuzu biliyorduk. Sadece istediklerimizi sahaya yansıtırsak sonuç alabiliriz diye düşündük. O şekilde hazırlanıp tabii maçın altmışıncı dakikasında yanlış hatırlamıyorsam bir sıfır geri düştükten sonra çok da iyi oynarken hani ister istemez o saha içerisinde ve saha dışındaki insanlar bir umutsuzluğa kapılıyor. Yani bu maçtan sonra, bu dakikadan sonra dönmez diye ama biz o süreci gayet iyi bir şekilde atlattık ve maçı çevirmesini bildik. Ee, Geriden gelip maçı kazanmak da apayrı bir duyguydu bizim için.
Hı hı.
Çok güzeldi. Yani şu an tekrar hani böyle konuşunca o günü, o günü hatırladım ve çok güzel oldu. Yani orada ikinci golü de ben atmıştım. O da ayrı bir mutluluk verici bir şeydi benim için.
Evet.
Ya inşallah, inşallah yani Trabzonspor'un tabii başarısını görmek istiyoruz. Trabzonspor'un başarılı olmasını istiyoruz. Trabzonspor'un hem maddi hem manevi çok iyi durumlarda olmasını istiyoruz. Umarım eee, bu kötü süreci bir an önce atlatır ve Trabzonspor eski fırtınalı günlerine geri döner.
İnşallah diyelim. Ee, ben söylemeden siz de söylemiştiniz. Maçta da bir golünüz vardı. Artı şunu da sormak istiyorum.
Evet.
O günkü maç Urfa'daydı fakat Urfa e, Trabzonspor e, sevgisi dolu insanlarla biliniyor.
Evet.
Bugünkü karşılaşmada e, Olimpiyat Stadyumunda olacak. E, yani orada da yine Trabzonspor'un kaldırdığı birçok kupa var ve Trabzonsporlu taraftarların orayı doldurmasıyla biliniyor. Aslında benzer atmosferler de diyebiliriz. Yani Urfa'daki karşılaşmada da bir Trabzonspor taraftarlarının üstünlüğü vardı.
Evet.
E, o atmosferi nasıl değerlendirirsiniz siz?
Evet.
Taraftar etkisinin maça etkisi nasıl olur sizce?
Yani Trabzonspor her İstanbul deplasmanında aslında kendi sahasında oynuyormuş havasında e, oynuyor. Neden? Çünkü Trabzonspor nereye giderse gitsin e, çok sayıda taraftarı olduğu için ve e, futbol aşığı olduğu bir taraftarı var.
Hı hı.
Her yeri dolduruyorlar. Neresi olursa olsun. Bugün mesela e, bugün demeyeyim de yirmi üçünde olacak olan Türkiye Kupa, e, Türkiye Kupası finalinde eğer sadece Trabzonspor'a verilmiş olsa stat bence doldururlar orayı.
Hı hı.
Ama e, bence bu ya Beşiktaş için de bir avantaj şu an. E, Trabzonspor için de avantaj. E, ben bunun, bunun e, bundan ziyade daha çok şunu görüyorum. İki takımın da çok kötü bir sezon geçirdiğini göz önünde barındırırsak ikisinin de elinde kalan bir Türkiye Kupası var. Yani bu maçın atmosferi çok daha farklı olacaktır.
Hı hı.
Şimdi evet iki, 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 iki takımın bütün sezon boyunca istediği sonuçları alamaması, işte ligi istediği yerde bitirememesinin, e, bitirememesi ve taraftarlarını üzmesi.
Hı hı.
Şimdi ikisinin elinde bir fırsat var. Sezonun son maçında işte Türkiye Kupası bunu e, kazanıp iki tarafta mutlu etmek isteyecektir. Ya umarım bu taraf Trabzonspor olur. Ya gönlüm Trabzonspor'dan yana. Ve e, oyun anlamında baktığımız zaman Trabzonspor son haftalarda da üstüne koymaya başladı. Daha iyi oynamaya başladı. Ya benim tahminim Trabzonspor bu maçı alacaktır ama tabii derbinin ne olacağını bilemeyiz. Dün de bunun çok güzel örneğini gördük. Yani favori Galatasaray'ken on kişi kalmış Fenerbahçe Galatasaray yenebiliyorsa deplasmanda o zaman derbi içinde çok net bir şey söylememek lazım bence.
Hı hı. Evet, e, tam ben, benim soracağım sorular üzerinden gidiyorsunuz aslında.
O zaman ben ben ben, sor, ben sorayım soruları, cevapları siz verin o zaman.
<laughs> Süper ama benim sizin gibi bir kariyerim ve tecrübem yok.
<laughs>
O yüzden hemen dünkü derbiyi de işin içine katarak Galatasaray forması da giymiş ki Trabzonspor'daki e, yüksek performansınızın ardından hemen de Galatasaray'a transfer olarak orada da yine birçok kupa kazandınız.
Estağfurullah. Evet.
İnanılmaz bir futbol kariyeri, uzun süreli birçok kulüpte forma giydiniz.
Evet.
E, yani ben kazandığınız kupaları yazarken bile, hani not ederken bile dedim ki ya gerçekten nasıl güzel bir kariyer.
<chuckles>
E, onu da sormak istiyorum.
Kupaları tek başıma kazanmadım. Oradaki bütün takım arkadaşlarımın sayesinde ben de o kupayı kaldırma e, nasıl söyleyeyim, kaldırma şansım oldu. Tek başıma katkım oldu ama arkadaşlarıma teşekkür etmem lazım. Çünkü onlarla birlikte oldu bunlar.
Takım işi diyorsunuz.
E, kesinlikle.
Peki takım işi üzerinden değerlendirirsek sizin de söylediğiniz gibi dün bir Galatasaray-Fenerbahçe derbisi, on kişi kalmış bir Fenerbahçe aslında e, yani kendi evinde Galatasaray'ı da bir sıfır dahi olsa yendi.
Evet.
E, ligin sonlarına geldiğinde bu sezon az önce Beşiktaş ve Trabzonspor'u da değerlendirdiniz. Takımların mevcut durumunu nasıl buluyorsunuz?
Mevcut durumu ya Fenerbahçe Galatasaray'ı mı soruyorsunuz yoksa Trabzon Beşiktaş'ı mı?
Aslında dört büyükleri diye, direkt soruyorum. Çünkü birisinin önünde hem sizin daha önce kazanmış olduğunuz yine Süper Lig Kupası ihtimali var.
Hmm. Evet.
Her e, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin önünde.
Evet.
Diğer iki büyük kulübün önünde de bir Türkiye Kupası ihtimali var. Onlar dediğiniz gibi sezona birazcık daha kötü başladılar fakat yine bir kupa ihtimalleri bulunuyor.
Evet.
Yani aslında bu sezon dört büyük kulüpler kulüpten iki tanesi bir kupayı kazanmış olacak. Yani birer kupa alacak.
E- Evet. Ya şöyle söyleyeyim, e, şöyle söyleyeyim.
Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dün mesela evet favori Galatasaray gözüküyordu, doğru. Ama e, biz bu, bu maçları oynadığımız için her zaman diyorum favorisi yoktur hiçbir zaman bir derbi maçının. Ya, dün de çok güzel bir örnek oldu aslında bu insanlara. Çünkü insanlar maçtan önce hep bir favori seçer kendine. Dün mesela bunu net bir şekilde gördüler. Bir favori seçilmeyeceğini gördüler. Bu tamamen e, oynanan oyunla alakalı. Fenerbahçe'ye açıkçası ben de bu kadar hazır, bu kadar istekli. Yani Galatasaray'ı gerçekten dün hiçbir pozisyon vermediler. Bir pozisyon hariç başka bir pozisyon vermedi Fenerbahçe. Dün çok iyi bir oyun oynattılar. Ee, yani bunlar olabilecek şeylerdi, oldu. Şimdi aynı şekilde Trabzonspor için de diyorum Beşiktaş'ta oynayacak. Yani burada ne Beşiktaş ne Trabzonspor favori diyemem. Yani sahaya çıktıkları zaman o ilk düdükle birlikte sahaya oyuncuların ne verdiğine bakarak yorum yapmak bence en sağlıklısı.
Hı hı.
Ha dediğim gibi dün gönlüm Galatasaray'dan yanaydı, kazanması yanında olmadı. Bu sefer gönlüm Trabzonspor'dan taraf. İnşallah bu sefer e, gönlümden geçen olur. Ama e, takımların tabii bütün sezon boyunca Fenerbahçe ve Galatasaray üst sırada, e, ilk iki sırada e, ligi götürüyor. E, Beşiktaş, Trabzonspor'sa onların altında üçüncü, dördüncü sıralarda oralarda götürüyor. Ama e, bu sene kötü bir sezon oldu ikisi için de. Hem Beşiktaş hem Trabzon. Bu bir tecrübe olmuştur umuyorum iki takım için de. Çünkü ben zannetmiyorum ki seneye ne Trabzonspor ne Beşiktaş bu kötü e, süreçten geçeceğini. Ama tabii şimdi sürekli de bir de şunları da düşünmek lazım. Sürekli televizyonlarda her maçtan sonra bir hakem eleştirileri var. İşte e, ligin bir e, ligin organize edildiği e, söz konusu e, konuşmalar var. Hani bunlar ne kadar gerçek ne kadar değil ama şimdi biz de canlı olarak televizyonda maçları izleyip verilen kararları gördükten sonra
Maalesef.
Hı hı.
Hani biz de çok e, nasıl söyleyeyim, çok da samimiyetine inanmıyoruz yöneten kişilerin. Açıkçası çok da samimiyetlerine inanmıyorum. Burada şu haksızlığa uğrandı, bu haksızlığa uğrandı demeyeceğim. Bir sürü takım haksızlığa uğrandı. Hani bu ligin bu ligin bu kadar e, kötü, bu sezonun bu kadar kötü geçmesinin bence en büyük sebebi hani verilen ver- verilmiş olan kararlar. Çünkü e, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da hani Trabzonspor'a, Beşiktaş'a bu kadar fark atabilecek bir e, oyun da sergilemediler bütün sene boyunca. Hani bilmiyorum. Ben yine de iyi düşünmek istiyorum. E, kötü düşünmek istemiyorum ama gördüğümüz gördüğümüz görüntülerde hani e, çok da dediğim gibi e, samimi gelmiyor bana verilen kararlar.
Hı hı. Evet, bu sezon gerçekten e, hakem kararları da federasyonun bazı kararları da oldukça eleştirildi.
Evet.
E, ligde gerçekten e, herkesin kaos ortamına olduğu anlar oldu ki dünkü derbi karşılaşması da bu mücadelelerden birine ligin sonuna girdiğimizde eklendi.
Evet.
E, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizle buluşmak, sizle tekrardan konuşmak gerçekten çok e, bizler için mühim.
Ne demek.
Söyledikleriniz, aktardıklarınız da çok mühim.
Teşekkür ederim.
Benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı diye son olarak sorayım.
Yani benim ekleyeceğim bir şey yok. Memlekete buradan selamlar olsun Trabzon'a. Vallahi ö- ö- özledik oraları.
Aleykümselam diyelim başımız üstüne.
Kısmetse oraya tekrar gelmeyi istiyorum ama tabii bu aralar biraz zor.
İnşallah bekliyoruz. Stüdyomuzda da konuk etmeyi çok isteriz. Yayınımıza tekrar katıldığınız için çok mutlu olduk.
İnşallah.
Çok sağ olun. İnşallah ilerleyen günlerde de görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Belki Trabzonspor kupayı kazanır, bir de onun değerlendirmesini maç sonrası yaparız diyelim.
İnşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah dediğiniz gibi olur.
İyi günler diliyorum.
Ne, ne demek? Teşekkürler. Kolay gelsin. İyi günler.